Doğru yere bakıyorum değil mi? Ya.
Aa.
Gözükmüyor ya.
<laughs> Kötü gözükmeyeyim ya. Sinirli bak. Sinirli. Ş- <laughs> Şaşkın bak. Ikınıyormuşsun gibi. <laughs> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Enes'le beraber ne oynuyoruz? Cat versus Dog oynuyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hah sonunda bak. Adama geliyor Enes diyorum, hoş geldin diyorum. Cevap hoş bulduk diyor muydun lan? Gerçi dediydin galiba.
De, bir, ateş ve suda dediydim ama şeyde abur cuburlarda da dediydin ya. Yeah, hoş bulduk de dediydim ya.
<laughs> Neyse tamam. Ee, evet arkadaşlar bugün de ne cezalı ne cezalı. Zaten başlıkta da gördüğünüz gibi şöyle elimizde neydi la bu?
Neydi lan? <laughs>
Oğlum neydi lan? Limon tozu. Heh, evet.
Eh, limon tozu.
Limon tozu cezalı. Görüyorsunuz inanılmaz ekşi bir şey.
Çıtır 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 ses gelecek.
Çıtır çıtır ses gelecek. Onu kütür kütür bunu yiyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten şey bilen bilir, çok ekşi bir şey, böyle şaftımız kayacak diye düşünüyorum.
Evet, izlediğim videoyu abimin şa şaftı kaydıydı.
<laughs> Bayağı bir eskiden, en az bir sene olmuştur herhalde. Talha'yla vardı.
Evet.
Bu, yine bunu yapmıştık cezalı. Ee, şimdi videoya geçmeden önce ne yapsınlar bu videoya?
Like atsınlar gene de.
<laughs>
Like atın ki ben daha, daha benim girmemi istiyorsanız like atın. Lütfen.
Lütfen, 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 lütfen.
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
<laughs> Like de like.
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 Like. <laughs> Nasıl, sen nasıl diyordun la?
<laughs>
Like, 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 like.
Like. Like.
Normal şekilde söyle, hiç bozmadan. Like atın.
Like.
Like atın de.
Like atın.
Like atın.
Tamam hadi başlayalım.
<laughs> Öyle değil şey. Neyse ya, çok uzattık. Şey yani. Ee, ne yani?
<laughs>
<laughs> Tamam, çok uzattık arkadaşlar, farkındayız. Şimdi oyuncuya geçelim mi?
Getir.
Hadi geçelim. İki player diyoruz. Hadi ben köpek benim. Hoppa.
Kopak.
Nereye gitti lan? Baya uzak bir yere attım yalnız ha.
Ay.
Artiste bak hele. Artiste bak hele. Vuramıyorum la. Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Artist ya. Sessiz konuşma oğlum.
Oy, what the fuck you?
Ne?
What the
<laughs> What the fuck dedi la, artiste bak hele. Yalnız hep aynı yere atıyorum ha. Ana, oyun sana çalışıyor la.
<laughs>
Ah yeter yani.
Ana hiç unuttuydum la ben onları. Of ya. Tek getiremeydin onu, ne güzel olurdu. O zaman bu da sana gelsin. Hadi tam kafasına. İşte bu. İşte bu. Enes konuşmayı düşünüyor mu la?
Evet.
Artist konuşmuyor la. Öküz.
Oo.
Hayvan Enes. Ana ben seninkini kullanmaya çalışıyorum lan. Ee, lan lan. Ya of ya.
Ay.
Boşa gitti. Boşa gitti. Abi adam de getiriyor hep ya. Al lan. Tam on ikiden, tam on ikiden.
Sen şeyini kullansana.
Yo, sen de oğlum sıra. Da. E, hiç konuşmuyor Enes la.
Oo.
Ana kullan. Ha.
Benim de can şeyim var.
Ha sende sıra. Hela senin var da. Ee, çok çekişmeli. Aa bende sıra.
<laughs> Allah'ım.
<laughs> Mükemmel. Çok güzel bir atış geliyor Furkan'da. Enes vuruyor. E işte idare eder ya. Benimki kadar güzel olmasa da.
Evet.
<laughs> Evet. Çocuk ne desem evet diyor ya.
Evet.
Lan. Evet. <laughs> Aa burnum kaşınıyor.
Kaçayım gel.
<laughs> Hah geçti. Ar- arkadaşlar alerjim var ya biliyorsunuz. Ondan dolayı kaşınıyor.
Ben niye kazanamıyorum?
Çünkü ben kazanacağım Enes. Oha.
<laughs>
<laughs> Nasıl gülüştü lan? Oğlum daha nereye gitti? Süre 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 süre. <laughs> Daha karşıya geçiremedi lan. Ya niye direkt gelmedi ya?
Ah.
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 Hop tam on ikiden vuruyorum. Ana abi hep aynı yere atıyorum ya. Çüş. Oo, ve zil çalıyor. Siz sesi duydu. Oha ya nereye attım ben onu? Aa çok uzağa gitti. <laughs> Aa aslında güzel attın ha. Şimdi benim şöyle yapmam lazım herhalde. Müthiş. Ya geriden gelip alacağım oğlum, görürsün. Ana. <gasps> Abi. Hiç Allah'ım vuramazsın ne olur. Evet. Şimdi vuruyorum. Ama bir şey değişmiyor.
Vurama. Ya vurama ya. Çok sallanma. Arka plan düşecek.
Aa. Hadi ye bakayım.
Yo yemem ki.
<laughs> Ya.
Sen yiyeceksin. Oğlum kazanan yiyecek dedik başta.
Ha bak. Bak böyle yapma ya.
Ya nasıl yapmayayım ya?
Ya bu vıcıtıyor bak. Öbürkü videoda da şey dedi.
<laughs>
Bu da çok tokat dedi bu. Beni gıcık ediyorsun ben, sen beni ya.
Ama hayır, videonun başında ne dedik biz?
Hey Allah'ım ya.
Git ya, konuşma benimle.
Öpeceğim da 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 da.
Konuşma ya benimle. Konuşma la benimle.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Konuşmuyorum seninle.
Tamam.
Konuşmuyorum.
Ya hadi ya.
Çekmiyoruz da videoda, git la.
Ya.
Çekmeyeceğiz la video.
Ya. Ya.
Ya.
Ya.
Tamam sen yiyeceksin. Oğlum kazanan yiyecek dedik.
Ya dayı ya.
Oğlum kazanan yiyeceğiz dedik ama.
Ya dayı.
Bu arada arkadaşlar kardeşim mi durmadan kaç kere dediğim halde kardeşim mi diyorsunuz da yeğenim, ablamın çocuğu. <laughs> Küfür gibi lan.
Abla.
<laughs> Manyak ya. Bakın şu kadar alıyorum.
Bakın şu kadar alıyorum.
İşte. <laughs>
<laughs> Evet sen de bir orada rahattın.
Oğlum sen niye odaya birisi girdiğinde böyle yapıyorsun la?
Ne bileyim.
Manyak. <laughs> Ana hareketlere bak.
<laughs>
Allah'ım ya. Aynı senin aynı. Gidiyor. Abi hayır ya. Ya hayır, ne olursun ye yemeyeyim.
Ye.
Yemeyeyim.
Ye.
Ya.
Ya dayı ya vıcıtma.
Tamam o zaman şey. E, yersem eğer bir daha hiç video gelmeyeceksin. Tipe bak. <laughs> Tamam yemiyorum. Ye ne yapayım, yiyeyim mi?
Ye.
İyi lan yiyorum hadi. İşte yiyorum.
Çıtır çıtır ses gelecek. Emme çıtır çıtır ses gelecek.
Abi.
Su iç al. Al su iç. Ay, abim de şuradan şöyle yapıyor. Su var niye getirdik o zaman? Hani çıkartmak yoktu dayı? Dayı hani çıkartmak yoktu? Dayı hani çıkart... <laughs> Arkadaşlar gitti. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz gitti yani. O kadar şey ki. <laughs> Arkadaşlar ya. Ha geliyor. <laughs> <laughs>
Ya yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Seni de göreceğiz Enes. Arkadaşlar yok böyle kötülük. Ağzını da çeviremedim ki. Bir kere kütürt ettiğim, kütürt ettiğim gibi bitti. Ölüyorum yani. Keşke bir şey getirseydik ya.
Az su var.
Ya yok, su değil. Let's Play'de.
Bu sefer ben köpek olayım.
Hadi bakalım. Yok yine köpek benim. Oğlum ben kamera o tarafta olduğu için köpek ben olmak zorundayım.
Hadi hadi zaman bitiyor.
Hadi dur. Bu sefer ben alacağım. Arkamdan ne konuştun lan orada? Ben gidince. Oh ya, <laughs> gücü boşuna gitti. Çok güzel. Enes konuş konuş. Çocuğun sesi çıkmıyor.
Yani.
Konuş dedik çocuk ölüyor. Hayırdır la, alacağım oğlum bu sefer var ya. Ana. Ben de ben de.
Hadi. Allah'ım.
Ee, böyle. Yes be, işte bu. Canı yükseltsen ne olur lan, hayırdır. Artist. Ana kötü denk geldi ha. O zaman bu da sana denk gelsin. İşte bu. Neyse geldik arkadaşlar. Hop. Abi ya. Aa senin özel gücün kalmamış. Şimdi hangisini kullanayım? Kullansam mı la bunu? Allah'ım kullanıyorum hadi. Hop. Mükemmel ya. Kaçışın yok oğlum. Bitti bu sefer. Hadi.
Ha.
Ha. İşte geliyor. Hop tut. Bittin lan, bittin çocuk. Hatta özel gücü de kullanmayacağım lan. Şimdi öyle demeyeyim de şimdi bir şey olur kullanmak zorunda kalırım. Enes. Oğlum niye hep susuyorsun?
Ne bileyim. Konuşacak bir şey yok arkadaşlar ya.
Hani muhabbet. Arkadaşlar ya konuşacak bir şey yok yani yoksa. <laughs> E ne yapıyorsun? Çoluk çocuk nasıl?
Ay abi ya. İyi çocuk çocuk iyi işte.
Ya.
Ben zaten çocuğum. O an nereye gitti öyle?
Bilemiyorum. Nasıl? Senin çocuğun yok muydu? E geçen bana anlatıyordun. Çocuğun var falan filan. Yalan mıydı? Aa kötü vurdun ha.
Ay anam.
O zaman şimdi sana çok güzel bir vuruş geliyor ve bitiriyorum.
Ya.
Şimdi seni göreceğiz. Şimdi Enes'i izliyoruz. Enes şu an büyüdü ekranda. <laughs> Enes'i bir izleyelim. Al.
Ya arkadaşlar ya.
Hadi.
Diyecektim.
Çok merak ediyorum tipini şu an. Oğlum döktün hep ya. Dik dur dik.
<laughs> Dur dur. Enes, Enes. <laughs> O da gitti. <laughs> Şu an koşunu görmeniz lazım. <laughs> Kayboldu gitti. Arkadaşlar vallahi çok kötü ya. Sen ne gidiyorsun orada? Gel gel. Gel. Bakın burada kim var? <laughs> Arkadan geçmiş bizi gülüp duruyor. Gel lan sen de ye. Video sonunda buna da yedireceğim.
Yok ben yemeyeyim.
Orada mal mal gülüp duruyor. Video sonunda sana yedireceğim, görürsün.
Kadar tatlı bir şey.
Hı. Tatlı mı?
Tatlı demişim. İşte.
<coughs> Ay.
<laughs>
Evet şimdi tekrardan geldik.
Evet.
Bu sefer bunu alan kazanıyor.
Evet.
Kim alacak?
Ya.
Tabii ki de ben. Ben alacağım.
Evet.
Sen kaybedeceksin. Ben alacağım. Sen kaybedeceksin. Ben alacağım.
Evet ya.
Sen... O değil arkadaşlar, cidden çok kötü ya. Keşke çıkaracak bir şey getirseydik ya. İçeri gitmek zorunda kalıyoruz. Evet.
Azıcık içiydi.
Hadi iç. Cuk. Ya vuramadım. Açılış kötü başladık. Evet.
Basayım mı?
Basma mal mısın oğlum?
<laughs>
Adam canı full can basıyor. Özel gücü boşa gitti. Özel gücü boşa gitti.
Boşa gitti özel.
Amanını yandım yandım yandım. <laughs> Hadi hadi.
Ben sıra bende değil mi? Değil mi?
De.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
O zaman sana oba. Uf be.
<laughs>
Niye güldün bir anda?
Bu yanlışlıkla oldu. Al şöyle.
Ay, o...
Yanlışlıkla oldu bu.
Ne? <laughs>
Yanlışlıkla oldu.
Manyak mısın oğlum ya?
Yanlışlıkla oldu video oldu.
Ay yanlışlıkla oldu. Ay ay. Heh, at şöyle. Ay yanlışlıkla. <laughs> Hayır ben de bana öyle yaptım ya.
Edelim.
Hı. Enes canım full lan. <laughs> Ne oldu Enes sana, hayırdır? Aa bana geçti sıra, doğru. Ya çok iyi ya. Oğlum niye ilk başta oynuyordun? Oynayamadım.
Burası sonra bir tane daha atak ondan sonra bitti.
Oy nereye attım? Hayır bunu alan kazanacak.
İki saniyesin bunu alan.
He bir tanesini yedik, bir tanesini bile yiyemedik daha. Enes oğlum şuradakine göre atıyorsun değil mi bak? Oğlum oynuyordun ilk başta. Anını satayım.
Şuraya kadar geliyor değil mi?
Hı hı.
Ay yazık oldu gibi.
Ay yazık mı? Lan!
Abi şunu kullanacaktım ya. Tıkla. Sen de sen de. Diğer gücü kullanacaktım. Yanlışlıkla ona tıkladım. Heh, sonunda açılışı yaptın. Heh, sonunda. Hop, olmadı lan. Olmadı, olmadı.
Olmadı da olmadı. Oy bana
Arka çok sallanıyor. Hop. Bu ses neydi lan?
<laughs>
Hadi hadi.
Yapıyor.
Oba. Allah çok gitti ya. Enes yapma.
<laughs> Tamam tamam yapmıyorum. Alacak burada ya. Şaka.
Çakal mı?
<laughs>
Çakal mı?
Özür dilerim. <laughs>
Çok ayıp. Çok ayıp. Bunu yapmayacaktın.
Ay. Çöpler karıştı. O da kemikler karıştı. Atak.
Hadi be.
Elinde şey tesbih vardı kedinin. Ay yanlışlıkla yaptı.
Yanlışlıkla yaptı. La Enes.
Yanlışlıkla yaptı. Yanlışlıkla yaptı.
Abi bak ya. Bunu yanlışlıkla yaptın.
<laughs>
Hadi be. Yanlışlıkla yaptım.
Allah'ım.
Neyse şunu bir kullanayım da artık seni bir bitireyim ben ya.
Tamam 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 tamam.
Enes yapma.
Yapmayayım. Öf ya.
Ya canına bak Enes, canına.
Ana canım az kalmış.
Hadi. Hadi boşa attım, hadi oyna. Hadi bir daha boşa atayım ha. <laughs> Evet, Enes'i bekliyoruz. Yani bir kere deneyeceğim. Bu dek gelirse gelir. Dek gelmese bir tane daha boşaltacağım. Dek gelmedi. <laughs> Hop hadi görüşürüz Tal Enes. Talha diyecektim lan.
Ya.
Ya ya. Bu oyunun kaybedeni. Önceki oyunda beni tokatlayıp yumruklayıp duruyordun. He? Ya. Bunda da ben Enes'i yumrukladım, tokatladım. Hem de ve kulaklık düştü.
<laughs>
Ben arkadaşlar kulaklık takanlar için bir dakika saygı duruşu. Kulağınız patladı eminim. Mikrofonun dibinde bağırdı çocuk. Niye bu kadar çok güldün lan?
Çok komik. Çok komik. Çok komik. Çok komik.
Neyse ben şunu vereyim de ona kendine bir gelsin. Şunu vereyim de bir kendine gel ya. Gelelim cezaya değil mi? Al lan az ver. Ha bak arkadaşlar az veriyorum.
Yok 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 olmaz. Olmaz. Şey, şey olmasın.
He? Ne?
Hilecilik yapma.
Ne diyorsun lan?
Hilecilik yapma. Aynı ver.
Daha mı çok vereyim?
Aynı ver. Hani yaptığı verdiydim ya.
Daha çok vereyim yani.
Aynı ver.
Aynı nasıl oldu? Daha mı çok vereceğim?
Öyle değil. E hani yediydim ya demin.
Hı.
Onun aynısı.
Onun deminki daha çoktu. Al o zaman.
Oha.
<laughs> Al tamam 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 al şu.
Evet tamam.
Daha az ye işte oğlum. Çok ye yiyemiyoruz zaten, çıkarıyorsun.
Tamam ver. Bu kadar yeter.
Al. Enes yapabilir. Bence Enes bunu yiyebilir.
Bunu susuz yiyeceğim lan.
Ağzı şimdi öyle kalacak. Yuttu mu lan? Oğlum <laughs> şapsı kaydı lan. Tipe bak. <laughs>
Oh.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Kızacağım kızacağım.
Geçti mi? <laughs>
Vallahi bak.
Tipe bak. <laughs> Gel öpeyim gel.
Ay yeri.
Oh. Ay. <laughs>
Abi bir, bir tane. Bir tane daha yap hadi.
Hayır. Enes ya alan, alan kazanacak şimdi. Başka videolarda çekeceğiz ya. Başka videolarda artık. Şimdi diyeceğim bir şey var mı arkadaşlara?
Arkadaşlar bunu yemeyin.
Arşlar.
Bunu yemeyin. Bu bu limon tozu değil. Bu uçucu bir şey.
<laughs> Uçucu bir şey ne lan? Örnek mesela. Biz de örnek istiyoruz bir tane.
Ee, yani öyle.
Hadi seninle bir muhabbet edelim ya. Mesela. Mesela. Kime diyorum ama? <laughs> Neyse. Hadi bitiriş. Hadi bitirişi yap. Bitirişi yapsana oğlum.
Görüşürüz arkadaşlar, tamam hadi.
La dur mal, nereye basıyorsun?
<laughs> Ben kapatacağım.
<laughs> Neyse arkadaşlar. La hayır.
Neden ben kapatacağım?
Hayır dur. Neyse arkadaşlar, hepiniz kendinize çok iyi bakın. Ee, hop, hop, hop. Aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Buraya bakacaksın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Öpücük at oraya. <laughs> Tamam tamam. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.